Adana Türkiye'deki karpuz üretiminin yüzde yirmi beşini karşılıyor ama Adanalı karpuz üreticisi zor durumda. Girdi maliyetleri çok yüksek. Bu nedenle karpuz üretiminde yüzde otuz daralma yaşanıyor. Çünkü fidenin fiyatı iki katına çıkmış, gübrenin fiyatına, fiyatı dört katına çıkmış ve tam turfanda karpuzun yetişeceği dönemde ne yazık ki her yıl yapıldığı gibi bu yılda yurt dışından karpuz ithal ediliyor. Her yıl olduğu gibi Tarım Bakanlığı Türkiye çiftçisinin yanında olacağına yabancı çiftçiyi kazandırmaya devam ediyor. Adanalı karpuzcu çok zor durumda. Tarım Bakanlığı'nı Adanalı ve Türkiye'li çiftçilerin yanında olmaya davet ediyoruz.
Aynen katılıyorum size ablacığım. Gerçekten de bu şu an elimde gördüğünüz karpuzun bize maliyeti yetişene kadar bir lira bir liradır. on kilo karpuz on lira bunun bize maliyeti olacak. Biz bunu erken yetiştirip erken yetiştirip erken satmak istiyoruz. Niye? Para kazanmak. Amacımız para kazanmak. Ama biz erken yetiştirirsek dışarıdan da karpuz gelirse para kazanamayız, zarar ederiz.
Yani karpuzu göster böyle. Şurada. Şey, yeni yetişmiş. Hepsi çi- şeye durmuş, çiçeğe durmuş. Tam turfanda yetişmek üzere. Evet. Adana'da karpuz üreticisi zor durumda. Bir dönümü on iki bin liraya neredeyse mal ediyor ve kazancı ne yazık ki yurt dışından tam turfanda döneminde ithal yaşandığı için bu kazancı elde edemeyecek görünüyor. Gayri safi milli hasılanın yüzde birini destekleme olarak normalde kanuni ve yasal hakkı çiftçinin vermesi gereken Tarım Bakanlığı ne yazık ki hala çiftçiye bu ödemeyi yapmıyor. Dolayısıyla iki yüz milyar T L alacağı var şu anda çiftçinin. Yine çiftçi yoğun bu girdilerin, fahiş girdiler nedeniyle yoğun borç batağı altında yüz seksen milyarda borçlu durumda çiftçi. Tarım Bakanlığı hala kulağının üzerine yatmış durumda ve çiftçinin yanında olmuyor ne yazık ki. Tüm Türkiye'deki çiftçiler üretimden gittikçe uzaklaşıyor. Tarım Bakanlığı'ndan çözüm bekliyoruz, üretim bekliyoruz.
Üretici e, Aralık ayından beri, Ocak ayından beri e, tarlada karpuzuyla e, uğraşıyor. E, bu arada Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en büyük maliyetleriyle uğraşıyor. Bu son enflasyonu, tarımsal enflasyonuyla yüzde üç yüzlerle, dört yüzlerle uğraşırken, e, karpuzunu erken çıkarmaya çalışırken, e, daha karpuzu çıkmadan, karpuzuna bir ay kala, iki ay kala İran'dan karpuz gelmeye başladı. Adana sanırsınız ki Ağustos ayındaymış gibi at arabalarına varana kadar yollarda sergileri açılmış, karpuz satılmaya başlanmış. Dolayısıyla bu bahsettiğimiz üreticinin erkenciliği, yani turfandacılığı bir şekilde yitirilmiş oluyor. Burada turfandacılıkta iki gün bile önemli, bir gün bile önemli. Devletin bunları yadsıyıp hiçbir şeyi göze almadan ithalatı pervasızca yapması üreticiye büyük zararlar veriyor. Dolayısıyla üretici bir şekilde karpuzunu satmaya başladığında artık karpuz sanki Adana'da üç aydır satılmaya başlanmış gibi o tılsımı, o erkenciliği, o turfandacılığı yitiyor. Dolayısıyla para kazanamıyor, zarar ediyor. Veli Bey, siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Ben şimdi tarımla ilgili girdi, girdileri konuşacağım. Birinci gübre, ikinci ilaç, üçüncü mazot, dördüncü işçilik. Binde bin üç yüz zamlarla karşılaşıyoruz. Ben geçen sene mazotu altı lira aldığım yerde şimdi yirmi üç lira. Gübreyi iki liraya aldım on beş lira. İlaç yetmiş lira aldığımız ilaç iki yüz otuz lira. Bu girdilerin içinde nasıl çıkacağız?
Naylon da var. Naylon da.
Naylon on üç lira aldım, naylon elli beş lira. Yani bu e, çiftçiliği bitirme amacıyla yapılmış bir oyun mu, bir, bir, bir sıkıntı var yani. Maliyetimiz binde bin üç yüz. Yani yüzde bin üç yüz zam yemiş. Geçen sene dört liraya maliyet ettim karpuzu. Bugün on iki bin liraya maliyeti var. Sadece karpuz değil. Darı iki bin lira maliyeti beş bin lira. Pamuk üç bin lira maliyeti gene altı bin lira olmuş. Yani bu e, safhadan sonra çiftçi zor durumda. Tahmin ediyorum şehre göç yapacak çiftçiler.
Şeyden, onayla
Çıkacak, çıkaracak.
He, bir iki kat mı bu?
Tabii işte maliyeti normal, evet.
İki kat. Bu böyle maliyeti arttıran bir şey, bir unsur.
Evet.
Onu açmıyoruz değil mi? Onu açmıyoruz. He, bu sıcak. Bu he,
dört beş gündür açık.
Ya bu biraz
daha şey geç olacak.
geç.
He.
Çocukluğumdan beri kendimi bildim bileli bu işle uğraşıyorum. Çiftçilik yapıyoruz. Ama gerçekten dayanacak.
Takadimiz kalmadı. Yıllardan beri babadan, atadan kalma işleri yapmaya çalışıyoruz. Ee, biz gerçekten mağduruz. Yani daha önceleri e, ürettiğimiz ürünlerden bir kısmının ekmeğini yiyebiliyorduk, çocuklarımızı besleyebiliyorduk. Ama şimdi maliyetler o kadar yükseldi ki canımızı alıyor. Ee, biz gerçekten şey karpuzla dönüme kırk beş elli litre arası mazot harcıyoruz. Bize devletin vermiş olduğu destekleme yirmi iki lira. Yani bir litresini bile devlet bize vermiyor.
E, çiftçilerimiz gerçekten çok zor durumda. E, girdi e, maliyetleri çok yüksek. Bugün e, ilaç fiyatları üç katı, dört katı oldu. Gübre fiyatları aynı şekilde üç dört katı oldu. Buna rağmen çiftçimiz zor şartlarda ürünü yetiştirmeye çalışıyor. Ama yurt dışından, İran'dan bilhassa kaçak ve resmi yollarla gelen karpuzlar bizim buradaki çiftçimizin moralini çok bozuyor. Ve çiftçimiz önümüzdeki dönemlerde, dönemlerde tarımdan kaçacak gibi gözüküyor. Tarımdan kaçan çiftçi e, toprağı boş bırakır. Boş kalan toprakta kimse ekim yapmaz ve tüketicimiz bu karpuzun kilosunu önümüzdeki yıllar yirmi liradan yer veya yiyemeyecek. Bunun için yetkililerin bir an önce çiftçilere yardım etmesini diliyorum.